iki bin yirmi dört D G S geometri çıkmış benzeri soru çözümüyle devam ediyoruz. K L M dik üçgen, K L diktir L M'ye, L K M otuz derece, L K M şurası otuz dereceymiş. N K L otuz derece, N K L şurası otuz dereceymiş. K M dört birim, dördü yazdım. K N altı birim. Şu aradaki uzaklık altı birimmiş. N L'ye de A demiş. Buna göre A kaç birimdir demiş. Şimdi şuradaki K L M üçgenime bakacağım. Şurası doksan derece değil mi? Şurada da otuz derece var. Topladım yüz yirmi. Üçgenimin iç açıları toplamı yüz seksen derece değil mi? Evet. O zaman şuraya ne kalır? altmış kalır. Tamam. Burada otuz altmış doksan özel üçgeni var şurası. Değil mi? doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı da yarısı olacak. Yani benim L M aralığım iki olacak. iki yazayım şöyle. Hmm, başka ne yapabilirim? Şöyle ben L M'yi uzatayım. Hop şöyle uzattım. Biraz kötü oldu. Tekrar uzatacağım. Şöyle uzattım. Evet. O zaman şurası da doksan birim değil mi? Şurası doksan ise şurası da doksandır. Çünkü toplamı yüz seksen derece olmak zorunda. Tamam. Burada yine bir otuz altmış doksan üçgenim var. Hatta şurası da altmıştır. Şuradaki şu noktaya da ben T diyeceğim. Şurada bir T K M üçgeni var. Görüyor musunuz? altmış, altmış, altmış. Demek ki burada bir eşkenar üçgen var. K M altı ise T K, pardon, K M dört birimse T K da dört birim olacak. K N altı birimdi. Şurada dördü kullandım. O zaman şurası kaç birim? iki birimdir. Şimdi şu üçgenime bakacağım. T L K üçgenime. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı yarısı olacak. Burası da iki olacak değil mi? Tamam. Şimdi şuradaki üçgenimi inceleyeceğim. T N L üçgenimi. Bakın şu üçgeni. Şu üçgeni. Bir ikizkenar üçgen. Çizeyim. Şöyle şurada bir ikizkenar üçgen çizeyim. Hop çizdim. Pek benzemedi ama. Şurası T, şurası N, şurası L değil mi? T N arası kaç birim? iki birim. T L arası da iki birim. Buradaki açım kaç derece olacak peki? Şuranın tamamı doğru açıydı değil mi? yüz seksendi. E, altmışını kullanırsam o zaman buraya yüz yirmi kalır. Hop şurası neymiş? yüz yirmi dereceymiş. Yazalım. yüz yirmi. Hoppa yazdım. Şimdi ne yapacağım? İkizkenar üçgenim var. Ne yapacağım? Şöyle tepe köşesinden hop tabana dikme indireceğim. İkizkenar üçgense hem kenar ortay olacak hem de ne olacak? Açı ortay olacak. Şurası yüz yirmi ise o zaman şuralara, şurayı sileyim. Şuralara altmış derece, altmış derece olarak ikiye bölünecek değil mi? E burada ne var? Şurada bir doksan var, altmış var. O zaman şurası nedir? otuzdur. Aynı şekilde doksan var, altmış var. O zaman şurası da otuzdur değil mi? doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı birdir. Bu otuz altmış doksan üçgeninin bir kuralı.
otuzun karşısı bir ise altmışın karşısı da kök üç katıdır. Yani bir çarpı kök üçtür. Aynı şekilde şu üçgenime geleceğim. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı birdir. Evet. O zaman altmışın karşısı ne olacak? otuzun e, gördüğü kenarın kök üç katı olacak. Yani bir çarpı kök üç olacak. E kök üç burada, kök üç burada. Topladım. Kök üç artı kök üçten ne olur? iki kök üç olur. N L aralığım neymiş? iki kök üçmüş. Bana neyi soruyordu zaten? A kaç birimdir diye soruyordu. A dediğim şey zaten N L aralığıydı. O zaman A kaç birimmiş? iki kök üç birimmiş.